Olmayan, çizim ya da sürüngen olmayan. Yaz kampı arkadaş edinmen için bir fırsat. Ama çaba göstermelisin. Bunu yapabilir misin?
Evet anne.
Ah, işe gitmeliyim. Hmm, otobüs birazdan gelir. Varınca mesaj at. Kendine iyi bak kızım. İyi şanslar.
Görüşürüz anne. Ha, nerede bu? Nerede? Minik çöp hırsızı. Sevimli sevimli kaçmayı bırak seni. Ha? Vay be, ben de bir sürü tuhaf şeyim var sanıyordum. Ama bu, bu çok etkileyici.
Sonunda geri dönmüşsün.
Huu!
Aa, bakalım burada ne varmış. Çöp, çöp, çöp. İşte bu. İşte bu beni zengin yapar. Ve bu da... Aa, bu güzel yanar.
Aa, affedersin haberi teşekkür ederim.
Hayır, hiçbir yere gitmiyorsun.
Ah! Ah!
Mua!